Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Dino Hunter'ı tanıtacağım. Dino Hunter, Hunter serisinin dinozor versiyonu. Evet, dinozor versiyonu. Yani bundan Hunter'lardan farklı olarak yani eski çağlardaki dinozorları öldürüyorsunuz. Mesela görevimiz neymiş? 6 tane yaşlı kampozoru öldür. Tabi okuyamıyorum ama siz anlayın işte. Ben şu an saldırı tüfeği değil, dürbünlü silah aldım. Şov da yaptım biraz. Öldürüyoruz böyle. Klasik olarak. Ben oyunu bir yıldır oynadığım için ya oyun bitti. Sadece size göstermek adına oynuyorum. 4 oldu. Evet. Böyle ağır silahlarda son vuruşu ağır şekilde gösteriyor. Ben bunu çok seviyorum. Yani kafadan bitirdik. Yani isterseniz biraz oyunun jeneriğini göstereyim size. Şimdi şöyle sonraki diyoruz. Oyunda 10 tane bölge var. Her türlü silahın farklı görevleri var. Ben hepsini yaptım. Bayağıdır oynadığım için. Yani şu an sadece sözleşme yapabiliyorum. Onu söyleyeyim yani. İşte herhangi bir sözleşmeyle girelim. 3. bölgede. Şimdi egzotik dürbünlüğü gösterdim. Saldırı tüfeğini göstereyim. Bu yaratıklar da çok korkunç ya. Evet, biri gitti. İkincisi gitti. 3 gitti. Bakalım son vuruş kime gelecek? Bu sağdan soldan geliyor ya bu köpek. Lan. Böyle şekilli bitiriyoruz. Daha da gelmez buraya. Evet, bir de yayı göstereyim. Yay çok sempatik duruyor ama <laughs> yani diğerleri kadar etkili olduğunu düşünmüyorum. İndir. 1 2.
Bir gitti. Zaten bir tane öldürüyormuşuz. İşte oyunda göstermek istediğim bir kısım daha var. Bu silah kısmında. Bu egzotik serisi. Yani bu diğer Hunter serilerinde yok. Yani her türlü silah kullanabiliyorsunuz. Yani mesela şu şok silahı göstereyim mesela. Savaşa girelim. Etkisinin nasıl olduğunu göstereyim ben size. Yani hiçbir yere sıkmanıza gerek yok. Silah elektrikli gittiği için tamam, öldü hepsi. Böyle bir silah yani. Affetmiyor. Tamam. Gördüğünüz gibi hayvanlar gelmeden öldürüyor. Yani ben oyunu çok başarılı buldum. Onun için bayağıdır oynadım. Siz de oynarsanız bence siz de seveceksinizdir. Yani umarım bir faydam olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.